1. Ateşlendi Yıldız Teknik Üniversitesi Stare Roket takımı zorlu görevde ve başarılı bir çıkış yaptı. Bu sene ilk defa roket yarışlarında zorlu görev kategorisinde
Ayrıldı gidiyor bak tepede tepede.
Yıldız Teknik Üniversitesi Stare Roket takımının roketi şu an semadaki yerini aldı.
Kademe şurada mı?
Evet, şu an paraşüt açmasını bekliyoruz.
Tepede tepede daha yukarıda görüyor.
İlk motordan sonra ikinci motor için simüle edilecek ve veri akışı beklenecek. Veri akışından sonra paraşütünü açıp güvenli bir şekilde roketi indirdiğinde
Yok, burası ikinci motor.
Bir de ikinci kademede motor çalışmadı mı? Çalışıyor.
Yok yok, motor yok ikinci kademe. Tek.
O ne?
Ayrılıp kendi gidiyor. Altını bırakıp devam ediyor.
ve paraşütünü açtı. Zorlu görevde Yıldız Teknik Üniversitesi Stare Roket takımı da bu sene ilk defa gerçekleşen zorlu görev kategorisinde görevi başardı diyebiliyoruz.
İkinci kademe öyle.
Sadece faydalı yükü indirecek değil mi?
Şöyle birinci kademe gidiyor, iki tane kademe gidiyor. Birinci kademe ayrılıyor, sonra kendi paraşütle indiriyoruz. Üst kademe devam ediyor.
Tamam.
Sonra onu ayrı bir şekilde kurtarıyoruz.
Ama onun faydalı yükü var.
Onun içinde faydalı yükü var. O da faydalı yükte paraşüt.
Faydalı yük paraşütle inecek sadece. Tamam.
Aynen, evet.
Faydalı yük paraşütle iniyor benim gördüğüm.
Evet, bu sene Teknofest'te roket yarışlarında ilk defa dahil olan zorlu görevdi. Yıldız Teknik Üniversitesi Stare Roket takımı şu an roketini fırlattı ve faydalı yük paraşütü açıldı.
Faydalı yükle iniyor. Al bak istiyorsun.
Ve görevi tamamladı diyeceğiz. Artık derecelendirme, puanlama hakemlerimizde olacak.
Zaten.
Milli Teknoloji Hamlesi TEKNOFEST roket yarışlarındayız. 7. günümüzdeyiz. Evet, ilk 4 atış tamamlandı ve şimdi diğer takımlar için rampaya roketleri yerleştirilecek. Ve şu an roket atış alanında başta saygıdeğer Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank olmak üzere Bakan Yardımcımız ve TEKNOFEST İcra Kurulu Başkanı Sayın Fatih Kaçır, T3 Mütevelli Heyeti Başkanı ve TEKNOFEST Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selçuk Bayraktar, Roketsan Genel Müdürü Sayın Murat İkinci, TÜBİTAK SAGE Enstitü Müdürü Sayın Gürcan Okumuş, değerli Aksaray Valimiz, belediye başkanlarımız, milletvekillerimizle birlikte atış alanındayız. Ve şu an Sayın Bakanımız ekipleri kutluyor ve birazdan roket atış alanında canlı yayında an an sizlere aktarmaya devam edeceğiz.
Evet, şu an siz de canlı olarak görüyorsunuz. Sayın Bakanımız ve heyetimiz öğrencilerimizle birlikte atış yapan ekiplerimizi kutluyorlar. Şu an bir ara verildi. Bu arada yeni atış yapacak 4 takımımız rampadaki yerlerini alacaklar, hazırlıklarını yapacaklar. Ve onları da birazdan ondan geriye doğru sayacağız. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 deyip ateş diyeceğiz. Evet, şu an roket yarışlarında atış alanında canlı yayındayız. Sayın Bakanımız, Bakan Yardımcımız, T3 Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Selçuk Bayraktar, sana Roketsan Genel Müdürü Sayın Murat İkinci, TÜBİTAK SAGE Enstitü Müdürümüz Sayın Gürcan Okumuş ve Aksaray Valimiz, belediye başkanlarımız ve milletvekillerimizle, öğrencilerimizle birlikte olmaya devam ediyoruz.
Dikkat dikkat, tüm takımların dikkatine. Ön masalarda atışlarını tamamlayan takımlar masaları boşaltıp arka tarafa geçebilirler mi?
Evet, şimdi burada bakanımız ve heyeti öğrencilerimizi ziyaret ederken kısa bir videomuz var.
Atışlarını tamamlayan takımlar ön taraftaki masaları boşaltsınlar.
Siz videomuzu izlerken biz ikinci atış grubuyla sizlerle olmaya Aksaray'da, Tuz Gölü'nde, Hisar Atış Alanı'nda, roket yarışlarında sizlerle olmaya devam edeceğiz.
Hafız İyo, Steam Roket takımı orta irtifa için yarışacak. Hafız İyo.
Gençlerimize duyulan güvenin ifadesi olan bu tablo bize özgün fikirler geliştiren, çalışan, üreten, azmeden, herkesin ihtiyacı olan mecrayı bulabileceğini söylüyor. Sahip olduğumuz medeniyet miraslarını teknoloji boyutunda yeniden ayağa kaldırmak isteyen herkese aradığı fırsatı sağlayan yer işte burasıdır.
Milli teknoloji hamlesi deyince tabii biz şunu anlıyoruz. Sadece teknolojiyi kullanan değil, hayal edip, araştırıp, geliştirip sonra öğreten bir Türkiye olduğumuzda gerçek anlamda biz bağımsız ve müreffeh olabileceğiz.
Yani bu konular önemli, bu çocukların yaptığı şeyler çok önemli ve bu çocuklar gelip işte Teknofest'in ruhu da şunu söylüyor. Bir çocuk gelsin, bir uçağa dokunsun, belki ileride ülkemizin uzay programını yapacak.
Aynı zamanda TEKNOFEST Türkiye'nin ulusal stratejisi olan Milli Teknoloji Hamlesi açısından da büyük bir önem taşıyor. Milli Teknoloji Hamlesi Türkiye'nin yüksek teknoloji ürünlerini yerli ve milli olarak geliştirebilmesinin, üretebilmesinin, rekabetçi olarak dünyaya ihraç edebilmesinin adı.
Bu ülke bir kez daha olsun, işte Cumhuriyet'in ilk yıllarında Vecihi Hürkuş, Nuri Demirağ, Şakir Zümre, bu insanlar, girişimci insanlar önemli başarılar elde etmişler ama maalesef durdurulmuşlar. Bizim bir daha böyle bir lüksümüz yok ve bunlara biz sahip çıkalım.
Yapay zekadan siber güvenliğe kadar her alanda çığır açacak yenilikler işte burada tohumlanacak, filiz bulacak, kök ve boy salacaktır. Sizlerin potansiyelini, azim ve kararlılığını ülkemizin en büyük avantajı olarak görüyoruz. Bu azmin, bu çabanın, bu emeğin sonu mutlaka başarıya çıkar. Mutlaka zafere çıkar. Teknolojinin en büyük sermayesi üretken zihinlerdir. Diğer her şey bunun ardından gelir.
Milli Teknoloji Hamlesi TEKNOFEST 2021'deyiz ve roket yarışlarının 4. yılında ve ev sahiplerimizden biriyle Roketsan Genel Müdürü Sayın Murat İkinci ile birlikteyiz. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Roket yarışları tüm hızıyla devam ediyor ve her sene katlanarak daha da zorlaşarak devam ediyor. Bu sene lise kategorisi ve zorlu görev de katlandı. Bir genel olarak bu seneki yarışları Roketsan'ı ve Roketsan'ı merak eden, Roketsan'da staj yapmak, görev almak isteyen arkadaşlarımız için bir açıklama isteyecektim sizden.
Yine bir Teknofest'te hep beraber bir aradayız. Aslında burada genç arkadaşlarımızın enerjisini görmek bizleri her zaman motive ediyor. Roketsan tüm arkadaşlarımız da her kademede burada. Buradaki öğrenci arkadaşlarımıza, çaba gösteren lisedeki arkadaşlarımıza destek veriyorlar. Bu bizim açımızdan son derece sevindirici. Çünkü bu heyecana, bu aslında çabaya ortak olmak Roketsan açısından çok önemli. Çünkü bizler burada geleceğin mühendislerini yetiştirmek için gayret gösteriyoruz. Gözümüz yükseklerde, devamlı göklere bakıyoruz. Onlarla beraber heyecanı paylaşıyoruz. Buradaki alandaki tecrübelerini aslında Roketsan'da kurumsal olarak da değerlendirmek, onlara katkı sağlamak için hem staj hem de iş olanakları da sağlıyoruz buradaki arkadaşlarımıza. Onlar başarıları ölçüsünde inşallah gelecekte Roketsan'da çalışan mühendis arkadaşlarımızdan onlar devralacaklar bayraklarını.
Zaten montaj alanında ve atış alanında Roketsan insan kaynakları, daha doğrusu ben onlara insan avcıları diyorum.
<laughs> Doğru. Bizim bütün ekibimiz burada aslında.
Evet, ilk günden bugüne, hatta yarın da devam edecek. Onlar devamlı öğrenci arkadaşlarımızın yanındalar, bilgilerini edinmeye çalışıyorlar. İlerisi için Roketsan'da hem staj hem de çalışma imkanları için. Ama şu an
Evet, yani aslında burası gerçekten bir festival havasından ziyade, bir yarışma ortamından ziyade bir kardeşlik ortamı. İnsanlar birbirine tanıyacağı bir ortam da sunuyor. Burada Roketsan'ın mühendisleri, insan kaynakları, bizim bu konudaki deneyimli, tecrübeli arkadaşlarımız buradaki arkadaşlarımıza hem yardım ediyor hem de onların kabiliyetlerini, yaptıkları başarılarını gözlemleme fırsatı buluyor. Bu da Roketsan açısından, insan kaynakları açısından güzel bir şey. Artık bundan sonra devam edeceğiz buna da bu şekilde inşallah.
Roketsan 4. yılında roket yarışlarında bayağı bir kalabalık ekiple geldi. Sadece insan kaynakları değil, ulaşımdan, konaklama, genel bir alanda da her yerde Roketsan'ı görüyoruz. Bir kalabalık ekip var.
Evet. Evet, biz aslında hem alanda hem lojistik anlamda buradaki kardeşlerimizi desteklemek, onlara hem teknik destek hem de karşılaştıkları problemlerle ilgili çözüm bulmak için çaba gösteriyoruz. Roketsan gayet kalabalık bir ekip. TÜBİTAK SAGE de burada. TÜBİTAK SAGE ile beraber bu organizasyonun başarılı bir şekilde bitmesini, herkesin bu organizasyondan bir şey öğrenerek ayrılmasını sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz.
Son olarak şu an ekranda bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz için Roketsan'a nasıl ulaşabilirler, Roketsan'la ilgili bilgileri nereden edinebilirler, onun için bir bilgi isteyecektim efendim.
Aslında Vizyoner Genç'ten web aracılığıyla başvurabilirler. Bizim kendi web sayfamız da var. Aynı zamanda insan kaynakları uzmanlarımız burada. Onlarla iletişime geçebilirler. E-mail'de, internet ortamında, web ortamında, Vizyoner Genç üzerinden her kanaldan Roketsan'a ulaşmaları mümkün.
İyi ki bizlerle birliktesiniz, iyi ki bizimlesiniz diyoruz. TEKNOFEST adına çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşları da tebrik ediyorum. Gerçekten çok büyük başarılarını gördük burada. Hepsini alkışlamak istiyorum şimdiden çabaları için.
Evet, Milli Teknoloji Hamlesi TEKNOFEST 2021'deyiz. Roket yarışlarındayız ve şimdi yayınımızda Roketsan Genel Müdürü Sayın Murat İkinci vardı ve ben hemen TÜBİTAK SAGE Enstitü Müdürü Sayın Gürcan Okumuş'u arıyorum. Şöyle gözlerim arıyor alanda. Kendisiyle de bir görüşme yapmak istiyoruz canlı yayında. Hemen Gürcan Bey'in yanına doğru gidiyorum. Şöyle kalabalık bir misafir ekibimiz var. Başta saygıdeğer bakanımız olmak üzere Sayın Selçuk Bey, Roketsan Genel Müdürü, TÜBİTAK SAGE Enstitü Müdürü, Aksaray Valimiz, Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz. Ben hemen Gürcan Bey'i arıyorum şöyle canlı yayında sizlere aktarmak için. Evet. Hemen alana doğru gidiyoruz. Bu arada alanı da göstermek istiyorum. Alanda bugün 13 atış gerçekleşecek. 4'ü gerçekleşti ve birazdan diğer 4 ekip için hazırlıklar yapılıyor. Bu sırada da Sayın Bakanımız, Sayın Selçuk Bey, Selçuk Bayraktar, Bakan Yardımcımız Sayın Fatih Kaçır, Roketsan Genel Müdürümüz Sayın Murat İkinci, TÜBİTAK SAGE Enstitü Müdürü Sayın Gürcan Okumuş, Aksaray Valimiz, Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz bugün roket yarışlarında öğrencilerimize desteğini gösteriyor. Ve ben hemen şöyle baktığımda TÜBİTAK SAGE Enstitü Müdürümüzü arıyorum. Şöyle gözler kendisini arıyor. Evet, şu an öğrencilerimiz de bir yerde söyleşi olduğu söyleniyor. Ama burada evet, şu an öğrencilerimiz de onlar söyleşi gerçekleştiriyor. Bu arada bakanımızın da açıklaması var. Ben hemen mikrofonumuzu oraya hemen götürüyorum. Neler oluyor bakıyoruz. Evet, saygıdeğer Sanayi ve Teknoloji Bakanımız şu an öğrencilere hatıra imzası veriyor.
Ben teşekkür ediyorum. Gel bakalım, takım gelsin. Hadi bakalım. Tebrik ediyorum.
Sayın Bakanım, ilk 4 atışı Bismillah ateş diyerek ateşledik. Nasıl değerlendirirsiniz efendim takımlarımızı?
Yani roketlerin gidişini sen de gördün. Çok kararlı roketler gidiyordu. Açıkçası gençlerin bu kadar başarılı işlere imza atmaları gerçekten bizi memnun ediyor. Ben ilk 4 atışı çok beğendim. Zaten hafta boyunca biliyorsunuz atışlar devam etti. Bu sene yeni başlattığımız bir kategori var. Zorlu
Görev.
görev. Orada da bir takımın finallere kadar gelip atışını yapması, kademeli ayrılmanın orada olması, bu da büyük bir başarı. Aslında bunlar ustalık gerektiren, mühendislik bilgisi gerektiren işler ama gençlerin bunları hem buradaki tecrübeleriyle hem de Roketsan'dan, TÜBİTAK SAGE'den aldıkları desteklerle yapmaları büyük başarı. Ben tebrik ediyorum gençleri.
Efendim son olarak öğrenci arkadaşlarımızla yaptığımız canlı yayınlarda da hep şunu dile getiriyorlar. Devletimizin desteğini gülen yüz hep yanımızda hissediyoruz ve daha güçlü hissediyoruz diyorlar.
Gençler bizim her şeyimiz. Yani siyaset olarak aslında bizim yapmamız gereken onlara elbette maddi olarak imkanlar sağlamak ama bunun yanında hep onların yanında olmak. Gençlik Spor Bakanımız Japonya'da bir ay geçirdi. Bütün olimpiyat oyunlarındaki sporcularımızın birebir maçlarına gitti. Beraber eğlendiler, beraber güldüler, beraber ağladılar. Onlara o motivasyonu vermeye çalıştılar. İşte biz aslında gençlerimize, sporcularımıza, sanatçılarımıza bunu göstermeye çalışıyoruz. Biz hükümet olarak sizin hizmetkarınızız. Biz sizin yanınızda olmaktan gerçekten memnuniyet duyuyoruz. İşte biz de burada gençlerin önünü açmaya çalışıyoruz. Onlarla beraber, onlarla aynı hissiyatı yaşamak istiyoruz. Bir nebze de olsa onlara gerçekten katkı sağlayabiliyorsak bu bizim için bahtiyarlık.
Efendim bir sene boyunca TEKNOFEST adı altında güzel ülkemin her ilinde bir yarışma, bir teknoloji yarışması var. Burada şu an Aksaray'da Hisar Atış Alanı'nda roket yarışı ama aynı anda Bursa'da savaşan İHA'lar, Kocaeli'nde otonom araçlar, elektrikli araçlar insanlık yararına derken bir sene boyunca güzel ülkemizde bir teknoloji festivali, teknoloji...
Evet. Eylül ayı teknoloji ayı. Bunu oturtmamız lazım. Türkiye'de teknolojiye doyuracağımız ay Eylül ayı olacak. Onu da görüyoruz. Teşekkür ediyorum.
Son olarak efendim şu anda ekranlarında bizi izleyen gençlerimiz için, katılmak isteyen, size ulaşmak isteyen arkadaşlarımız için bir mesajınız var mı?
Evet. Öncelikle TEKNOFEST yarışmaları bütün hızıyla devam ediyor. Ama büyük festivalimiz, yerli ve milli ürünlerimizi sergileyeceğimiz, havacılık şovlarımızın yapılacağı TEKNOFEST 2021, 21-26 Eylül tarihleri arasında İstanbul Atatürk Havalimanı'nda. Biz çocuklarımızı, gençlerimizi ve ailelerimizi, tüm Türkiye'yi İstanbul'a TEKNOFEST 2021'e bekliyoruz. Bunu söylemiş olalım. Seneye yarışmalarımız 35 kategorinin üstüne katarak devam edecek. Lütfen İlkokul, ortaokul, lise, üniversite, hatta mezun gençlerimiz takımlarınızı kurun, yarışmalara hazırlanın. Gelin burada hep beraber yarışalım. Elbette ödüllerimiz var. O ödülleri de gelin kazanın diyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim. İyi ki bizlerle birlikteydiniz. TEKNOFEST 2021'de roket yarışlarının 7. günündeydik. Çok kıymetli misafirlerimiz atış alanında bizlerle birlikteydi ve ben hemen şu an Teknofest'in ev sahiplerinden birinin yanındayız efendim. T3 Vakfı Müdürümüz Sayın Ömer Kökçam'la birlikteyiz efendim. Bugün pek fazla konuşamadık. Genel bir değerlendirme yapmanızı isteyeceğim roket yarışları adına.
Evet. Evet, bugün roket yarışması için Tuz Gölü'ndeyiz. Çok değerli misafirlerimiz var. Bakanlarımız, Mütevelli Heyet Başkanımız, TEKNOFEST Yönetim Kurulu Başkanımız Selçuk Beyler buradalar. Tabii burası hakikaten Tuz Gölü çok önemli. Teknofest'in artık bir simgesi haline gelmeye başladı. Dolayısıyla yarın inşallah burada bu yarışmamız tamamlanmış olacak. Ama hani 31 Ağustos itibariyle başlıyoruz biz Teknofest'te. Ta ki 26 Eylül'e kadar her gün mutlaka bir lokasyonda bir yarışmamız var. İşte Savaşan İHA yarışmamız şu anda Bursa'da devam ediyor. Yine aynı şekilde pazartesi itibariyle İHA yarışmalarımız başlayacak. Robotaksi yarışmamız başlayacak. 21-26 Eylül'de de Atatürk Havalimanı'nda bütün yarışmalarımızı gerçekleştiriyor olacağız. Ve tüm yarışmacılarımızın ödüllerini de orada vermeyi planlıyoruz. Elbette Eylül ayı TEKNOFEST ayı. Biz açıkçası dördüncüsünü düzenleyeceğiz Teknofest'in. Ama her yıl katlanan bir ilgi alaka görüyoruz. İşte 20 binden başlayan başvuru sayımızı bugün 200 binin üzerine çıktığını görüyoruz. Bu elbette ki bizi çok mutlu ediyor. Biz Teknofest'te emek veren, gayret eden, katılan, bir şekilde gönlüyle destek olan herkese teşekkür ediyoruz. Tüm protokolümüze de burada geldikleri için, destek oldukları için şükranlarımızı sunuyoruz.
Son olarak T3 Vakfı ve Deneyap Atölyeleri var efendim.
Evet.
55 ilde 66 Deneyap Atölyesi var.